Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu muhteşem poğaça tarifiyle geldim. Gerçekten görünüşüyle, yumuşaklığıyla harika bir poğaça oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi tarifimize geçelim arkadaşlar. iki tane yumurtamızın beyazını ilave ediyoruz. bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt ılık olacak. Bir tane yaş mayam vardı. Ilık suyla, bir su bardağı ılık suyla karıştırdım, erittim, ilave ettim arkadaşlar. Karıştırıyorum. bir iki dakika bu şekilde karıştıracağım. Sonrasında içerisine iki su bardağı un ilave ediyorum. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim arkadaşlar. Ele yapışan, hafif yapışan, yumuşak bir hamurumuz olması gerekiyor. Buna çok dikkat edelim arkadaşlar. Bir yemek kaşığı şeker ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Tekrar unlarımızı ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde arada kontrol edelim hamurumuzun kıvamını. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamurumuz oldu ve hafif ele yapışıyor. Üzerini kapatalım. Biraz mayalandıralım hamurumuzu. Hamurumuz mayalandı. Şimdi tezgahımıza hafif un sepeleyelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Görüyorsunuz gayet yumuşak bir hamur. Hafiften ele yapışıyor. O yüzden un sepeledik. Hamurumuzu bir toparlayalım bu şekilde. Sonrasında bezeler yapmak için hamurumuzu keselim.
Kesmiş olduğumuz hamurlarımızı beze haline getirelim. Bir avucumuzun içerisini dolduracak şekilde olacak arkadaşlar bezelerimiz. Bezelerimiz hazır arkadaşlar. Tepsimize bu şekilde yağ sürelim. Üzerine de hafif un sepeleyelim ki yapışmasın. Yağlı kağıt da koyabilirsiniz tepsinize isterseniz. Sonrasında bezemizi alalım. Bu şekilde açalım. Zaten hamurumuz çok e, yumuşak olduğu için elimiz dokunur dokunulmaz açılıyor hamurumuz. Kesinlikle zorlamıyor. Ortasına bu şekilde peynir koyalım. Peynir koyabilirsiniz, patates koyabilirsiniz. Yani ne isterseniz ortasına koyabilirsiniz arkadaşlar. Sosis falan koyabilirsiniz. O size kalmış. Ben peynir tercih ettim. Bu şekilde yaptım. Çok şık oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Size şöyle yakından göstereyim nasıl yaptığımı. Hamurumuzu bu şekilde açıyoruz. Ortasına peynirimizi koyuyoruz. Kenarlarını hafif bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Sonrasında hamurumuzu bir bir içine katıyoruz ve altına sıkıştırıyoruz. Sonuç bu. Gerçekten çok şık duruyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar ufak bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Videoların başından sonuna kadar izlerseniz çok memnun olurum. Şimdiden sizlere çok teşekkür ederim.
Poğaçalarımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tepsi poğaçamız oldu. Bu şekilde bir on on beş dakika tepsi mayası yaptım arkadaşlar. Sonrasında yumurta sarısı sürüyorum üzerine. Etrafına gelecek şekilde her yerine. Sonrasında üzerine çörek otu ekiyorum arkadaşlar. Çörek otu ve susam isteğe bağlıdır. İsterseniz siz ekmeyebilirsiniz üzerine. Şimdi de susam ekiyorum üzerine. Ve bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık oldular. Sizlere yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel görünüyorlar. İştah açıcı görünüyorlar. Şimdi fırına gönderelim arkadaşlar. yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika da pişer. O yüzden kontrollü pişirin. Bu şekilde altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz. Bu şekilde altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel görünüyorlar. İştah açıcı. Işıktan kaynaklı herhalde bu biraz sarı gibi görünmüş burada. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çok güzel oldu. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Deneyen herkese afiyet olsun, şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.